Arkadaşlar merhabalar, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Yeni bir canlı yayında Orta Doğu Haber Merkezi'nde birlikteyiz. Suriye ve Türkiye dün Suriye ordusunun kabiliyetlerinin güçlendirilmesi, kurumlarının geliştirilmesi ve kapsamlı güvenlik sektörü reformunun desteklenmesini amaçlayan bir askeri işbirliği anlaşması imzaladı. Suriye Arap Haber Ajansı SANA, iki ülke savunma bakanlarının huzurunda Ankara'da imzalanan anlaşmanın Suriye ordusunun operasyonel hazırlığını artırmak, ortak operasyonları güçlendirmek ve terörle mücadele, mayın temizleme, siper savunma, askeri mühendislik, lojistik ve barışı koruma operasyonları gibi uzmanlık gerektiren beceri eğitimleri sağlamak amacıyla eğitim kurslarını içerdiğini bildirdi. Aralarında Dışişleri ve Savunma Bakanları ile İstihbarat Başkanlarının da bulunduğu üst düzey Suriye heyeti Türk yetkililerle görüşmek üzere Ankara'ya geldi. Şarku'l Avsat'ın edindiği bilgiye göre siyasi olarak Suriye Dışişleri Bakanı Esad Şeybani ile Türk mevkidaşı Hakan Fidan'ın görüşmelerinde Süveyda dosyası, Suriye Demokratik Güçleri gerilimi, bölünme tehlikesi ve İsrail'in dış müdahaleleri gündemi oluşturdu. Evet, dinlediğiniz için teşekkür ediyorum arkadaşlar.